Bir soru bir cevap etkinliğinde yine beraberiz arkadaşlar. Sorumuz 4 temel dil becerisi sorusu ve okuma becerisi ile ilgili. Sorumuz şöyle: hangisi okuma sonrası yapılan etkinliklerin amaçlarından biridir? Okuma sonrasını soruyor. Şıkları inceleyelim. Öğrencinin metinde anlatılan konuya ilgisini çekmek diyor. Arkadaşlar, ilgisini çekmek okuma öncesinde gerçekleşir. Devam edelim. Öğrenilenlerin, bak öğrenileceklerin demiyor. Öğrenilenlerin hatırlanması ve kalıcılığını sağlamak için neyden faydalanırım ben? Öğrenilenlerin hatırlanması ve kalıcılığını sağlamak için ben öğrenciye okuma bittikten sonra kavram haritası hazırlatabilirim. O zaman bu okuma sonrasıyla alakalıdır diyoruz. Yani doğru cevabın B olduğunu düşünmekteyim şu anda. Öğrencinin mevcut bilgilerini harekete geçirmek. Arkadaşlar, mevcut bilgiyi harekete geçirmek ön bilgileri harekete geçirmek demektir. Bu da okuma öncesi olduğunu düşünüyorum. Sözcüklerin farklı bağlamlardaki kullanımını öğretmek. Arkadaşlar, bağlam üzerinde sözcüğün kullanımını öğretmek bence okuma sırasında yapılabilecek bir etkinlik. Paragrafların birbiriyle olan ilişkilerini fark ettirmek, bu da okuma sırasında gerçekleşecek bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle sevgili arkadaşlar, doğru cevap okuma sonrasına yönelik olan sadece B seçeneğidir. Doğru cevabımız da B'dir. Hocamen Fatih Hoca Instagram adresini, Fatih Hoca Türkçe Edebiyat ÖABT Telegram adresini takip etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.